Merhabalar sevgili yükselen koçlar. Şimdi sizi Kasım'da neler bekliyor hep beraber bir göz atacağız. Fakat öncelikle otuz bir Ekim'deki Uranüs etkili dolunay. Ee, öncelikle ondan da önce bütün Kasım ayı boyunca etkili, hatta etkilerini şu andan bile hissetmeye başladığımız Jüpiter ve Plüton'un kavuşumu olacak on iki Kasım'da. Ay boyu etkili olacak bu iki büyük tostiğin kavuşması. Ağır ağır kavuşacaklar, ağır ağır ayrılacaklar. Bu sebeple ay boyunca etkisini göreceksiniz. Şimdi bu Jüpiter ve Plüton'un kucaklaşması siz sevgili yükselen koçların onuncu evinde olacak. Yani kariyer konuları gündemde. Ya bir otorite figürü değişebilir, otorite figürüyle aranızda bir teyati, bir yardımlaşma, belki yollara ayırma, daha iyisine yol almak üzere ya da siz bir otorite figürü olabilirsiniz. Ebeveynle alakalı gelişmeler olabilir. Hayatınızda otorite addettiğiniz ne varsa bu konularda gelişme olabilir. Aynı zamanda sizi marka haline getirecek, sizi ön plana çıkaracak, sizi güçlendirecek, zirveye yürümenizi sağlayacak merdiven basamakları belirebilir bu ay boyunca. Yani kariyer konusunda hem şanslı hem dönüştürücü, hani önce belki yıkarak sonra dönüştürerek bir fırsat doğması anlamında etkili bir ay kariyer konusunda. Ya bu iş de olabilir, evlilik konusu da olabilir. Hayata karşı kendinizi nasıl yansıtıyorsanız, nasıl bir markanız varsa, nasıl bir etiketiniz varsa artık bu etiketle alakalı, marka ile alakalı kendinizi yansıttığınız görüntüyle, duruşla alakalı bazı güçlü değişimler oluyor. Bu bir meslek değişimi olabilir dediğim gibi, e, statü değişimi olabilir, evlenmek, boşanmak gibi, ebeveynlerle alakalı bir konu olabilir. Her türlü hayata karşı bir güç gösterisi yapıyorsunuz bu ay. Şimdi otuz bir Ekim'deki Uranüs etkili Boğa dolunayı sizin parayı ilgilendiren bir alanınızda meydana geliyor. Para var. Yani ya size para geliyor, ya siz bir yatırım yapıyorsunuz ya da manevi bir değerle kuşatılıyorsunuz. Yani haklarınızı teslim alıyorsunuz. Mesela çok minnettar, çok fedakarlık yapmışsınızdır fakat minnettarlık görememişsinizdir. Artık hakkınızı teslim ediyorlar. Sizin ne kadar değerli olduğunuzu, sizin de öz değerinizi fark edeceğiniz, dışarıdakilerin de fark edeceği şartlar oluşuyor. Yani bir ya manevi bir hak ediş ya maddi bir hak ediş sizin avucunuza bırakılıyor bu Uranüsyen dolunayda. Tabii karma, karmik etkilere göre e, karmanızda eğer elinizden bir şeylerin çıkması gerekiyorsa ve ya, ya da bir değersizlikle yüzleşmeniz gerekiyorsa bu açıdan da gelişmeler olabilir. Bir değersizlikle yüzleşebilirsiniz ve artık değerinizi başka bir yerde aramanız gerektiğini anlayabilirsiniz. on beş Kasım'daki yeni aya geldiğimizde on beş Kasım'da gelecek olan paralar, yani mesela işte otuz bir Ekim'de bir para konusunu veya bir değer konusunu kapatıyorsunuz. on beş Kasım'da yeni bir sayfa açılıyor. Ya artık bir para kaynağı sona eriyor, yepyeni bir para kaynağı on beş Kasım'da karşınıza çıkıyor. Veya işte bazı korkularınızla yüzleşiyorsunuz on beş Kasım'da. Bazı korkularınızın üzerine gidiyorsunuz. Bilinçaltı dönüşümü yapıyorsunuz ve artık hayatınıza başka gerçeklikler çekmeye başlıyorsunuz on beş Kasım itibariyle. on beş Kasım'ı mutlak surette, tabii devam eden bir iki haftayı da mutlak surette işte paranızı ayarlamak, kimden borç alacaksınız, kime borç vereceksiniz, para geliş gidişi, dışarıdan gelen paralar, miras, nafaka, sigortadan gelen paralar, tazminat gibi paralar ve içsel anlamda yani parayı nasıl değerlendirmeliyim ya da hayatımdaki değerleri nasıl yönetmeliyim sorularına cevap bulmanız gereken bir yeni ay, yeni bir sayfa açmanız gerekiyor. Korkularınızla yüzleşin ve bilinçaltınızı yepyeni gerçekleri kendinize çekin on beş Kasım ve devam eden iki hafta boyunca. otuz Kasım'a geldiğimizde, ay sonuna geldiğimizde sizi üçüncü evde bir ay tutulması bekliyor. Şimdi ay tutulmaları altı ay önceden ben buradayım demeye başlar. Sesini duyurmaya başlar. üç ay önceden iyice bangır bangır e, fragmanını gösterir. Tam ay tutulması tarihinde e, tam olarak ortaya çıkar, netleşir bir konu. Ondan sonra üç ay boyunca azalarak etkileri devam eder. Sizin üçüncü evde olan bu ay tutulması bir iletişim konusu var. Bir iletişim aksaklığı, belki biriyle yanlış anlaşılmalar vardı, onu düzeltiyorsunuz. Belki kardeşinizle bir konu vardı, onu hallediyorsunuz. Belki kuzenlerinizle ilgili bir haber geliyor. Ya da yakın çevre